Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Borsa İstanbul A Ş'den payların birincil piyasada halka arzı ile ilgili bilgilendirme geldi. Qua Granite Hayal ve Yapı Ürünleri A Ş'nin borsada karar tarihinin yirmi dokuz Mart iki bin yirmi bir olduğunu belirtmiş ve S P K'nın iki bin yirmi birin on beşinci izahnamede yayınlandığını görmüştük. Borsa İstanbul A Ş'de bununla ilgili bir açıklama gerçekleştirdi. Haberin detayında Aqua Granite Hayal ve Yapı Ürünleri Sanayi Ticaret A Ş'nin yirmi dört milyon T L nominal değerli payları borsa birincil piyasada sabit fiyat talep toplama ve satış yöntemiyle beher paylar için, yani bir adet pay için on altı lira, on altı T L kırk altı kuruş fiyatından beş ve altı Nisan iki bin yirmi bir tarihinde Info Yatırım Menkul Değerler A Ş aracılığıyla, Info Yatırım Menkul Değerler A Ş aracılığıyla diyor burada ama, e, konsorsiyum lideri olarak düşünebilirsiniz Info Yatırım'ı. E, yapılan izahnamede de aracı kurumlar ve bütün bankalar üzerinden, tabi borsada açık olan, ko-, işlem yapılabilen bütün bo-, banka ve aracı kurumlar üzerinden alım yapabileceğini de parantez içinde bildirmek isterim. Q A G R kodu ile ikinci piyasada da, yani ikinci günde Q A E olarak işleme satışa sunulacağını bildirdi. Qua Granite iletilecek emirlerin <coughs> yalnızca iptale kadar geçerli emir geçerlilik türünün kullanılması gerektiğini, şirket payları birincil piyasa işlemlerinin tamamlanmasını takiben borsamızca yapılacak değerlendirmenin ardından ikincil piyasada işlem görebilecektir olduğunu belirtti bizlere Borsa İstanbul A Ş. yirmi dört milyon adet pay üzerinden <clears throat> satış gerçekleşecek. Halka arz oranında yüzde yirmisi olduğunu belirtti. Şirketin yüzde yirmisinin halka arz olacağını belirtti bizlere Borsa İstanbul A Ş ve Yıldız Pazar'da da halka açıldıktan sonra Yıldız Pazar'da da işlem göreceğini belirtti. beş altı Nisan'da sizlere bir hatırlatma videosu daha çekeceğim değerli yatırımcı arkadaşlarım. Ee, konuyla ilgili kaçırmamanız adına haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah yine güzel bir halka arz olur. Hem bizler hem ülkemiz hem borsamız için. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Selamlar, saygılarımla.